Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'e modlu araçlar nasıl kurulur, bunun rehber videosuyla karşınızdayım. Evet, modlu araçlar arkadaşlar GTA 5 Mods adındaki siteden bulabilirsiniz ki zaten tüm linkler videonun açıklama kısmında bulunuyor arkadaşlar. Bu siteye girdiğinizde hemen ikinci sekmede Vehicles göreceksiniz arkadaşlar. Buna öncelikle bir tıklıyoruz ve sayfanın açılmasını bekliyoruz. Şimdi buradan hangi aracı istiyorsanız arkadaşlar onu seçebilirsiniz ya da birden fazla da seçebilirsiniz. Evet, diyelim ki arkadaşlar ben buradan Nissan Skyline'ı indirmek istiyorum. Hemen buna tıklıyorum. Buradan download tuşuna basıyoruz ve tekrardan buradaki download'a basarak indirme işlemimizi yapıyoruz. Oyun içindeyken bu modlu araçlarımızı ortaya çıkarabilmek için Addon Spawner adındaki bir moddan faydalanacağız. F5 tuşumuza basıyoruz ve gördüğünüz üzere bu şekilde bir menü çıkıyor arkadaşlar. Enter tuşuyla Search Vehicles'ın içine girin arkadaşlar ve buradan da gördüğünüz üzere R33N aracımızı görmekteyiz. Hemen buna tıklıyorum arkadaşlar, Enter'a basıyorum ve gördüğünüz üzere modlu aracım şu an oyunun içine gelmiş durumda. Tüm işlemler bu kadar arkadaşlar. Az önce hatırlarsanız programda size